Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün no makeup makeup yapacağız. Yok gibi makyaj. Bunu peki niye yapıyoruz? Yapmaktaki amacımız ne? Renk eşitsizliğini ortadan kaldırmak, sivilce ve kızarıklıklarımızı kapatmak ve tabii ki gözaltı morluklarımızı yok etmek. Aynı zamanda da doğal ve güzel görünmek. Bu makyajımın bitmiş hali. Şu an size nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle nemlendiricimizi sürüyoruz. Her zaman olduğu gibi. Evet, parmağımı kestim. Evde başka yara bandı yok. Böyle sevimli sevimli geziyorum. <laughs> Nemlendirici aşırı yoğun. O yüzden çok çok az almak gerekiyor. Her seferinde bunu düşünerek daha az alıyorum ve yine de çok kalıyor. Şu an ellerimde hala yarısı var. Neyse, fazla nemlenmekten bir zarar gelmez. Sadece nemlendiricimiz hemen biter. Ben böyle biraz ıslak kalmasını seviyorum. Fondöteni çok güzel tutuyor. Fırçayı böyle ıslatıyoruz. Onunla fondöten uyguladığımızda daha iyi oluyor ya. Aynen onun gibi oluyor. Çok güzel tutuyor. Gerçekten. Ah, yeterli. Şöyle bir korektör kullanacağım. Yeşili kızarıklıklar için bu somon rengini de göz altım için uygulayacağım. Normalde böyle doğal bir makyaj için bunları uygulamam. Çünkü kapatması biraz zor oluyor bunları ve daha çok kapatıcı gerek. Ama yine de kullanmak isteyen varsa, böyle bendeki gibi çok kızarıklıkları olanlar <laughs> varsa onlar için göstereceğim. Genellikle daha çok beyaz tenlerin şöyle burun etrafı çok kızarıyor. Oralara kullanabilirsiniz. Böyle ben şimdi sivilcelerime kullanacağım. Yine çok çok az sürmeye dikkat ediyorum. Çünkü gerçekten bunların dağıtması daha zor. Daha çok kapatıcı gerekiyor. Çok az, sadece göstermek için kullanıyorum. Evet, yeterli olmuştur. Çok çok az kapatıcımdan kullanacağım. Çok sadece rengi biraz daha eşitleyebilmek için bunların üstüne. Bu da gayet uygun fiyatlı güzel bir kapatıcı. Kapatıcı fırçamla uyguluyorum. Özellikle göz altlarına çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü genelde kapatıcılarımızı bir ton daha açık seçtiğimiz için kapatıcılar göz altlarını fazla aydınlatıyorlar. Şu an doğal bir görünüm istediğimiz için fazla bir aydınlık tabii ki istemeyiz. Kapattım. Şu an ne kadar doğal görünüyor bakar mısınız? Çok sürmeye bile gerek kalmadan kırmızılıklarımızı kapattık bile. Şunu biraz üstünden geçeyim, kıpkırmızı. Komple yanağım. Biraz da böyle gözümün üstüne yapıyorum. Çünkü göz kapağım birazcık koyu renkte olduğu için alta sürdüğümde ve üste sürmediğimde çok bariz belli oluyor aradaki fark. Birazcık sadece fırçada kalanla dağıttım.
Çok sevdiğim iki ürün göstereceğim. Bir tanesi Oriflame'in fondöteni, bir tanesi de Pure Beauty'nin B B kremi. Bir yanağıma bunu süreceğim, bir yanağıma da bunu sürerek göstereceğim ikisini. Normalde böyle doğal görünümlü bir makyaj yaparken fondöten kullanımınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok ince yapılı bir fondöten seçmeniz gerekiyor. Bu da gerçekten çok ince yapılı bir fondöten. Bu makyajda özellikle fondötenin yüzünüze çok güzel uyum sağlıyor olması gerekiyor. Öncelikle fondötenimle başlıyorum. Real Techniques'in fondöten fırçasını kullanacağım. Göz altlarımı da azıcık koyup dağıttım. Bu doğal kapatıcılık çok hoşuma gitti. Yaptığım işlemleri bile bile şu an cildime baktıkça pürüzsüzmüş gibi geliyor bana. Keşke. Diğer tarafa da Pure Beauty'nin B B kremini sürüyorum. Böyle açık gibi görünüyor ama sürdükçe inanılmaz güzel oturuyor. Biraz da yine aynı şekilde burada da göz altıma sürüyorum. Videolarımı editlerken fark ettim bunu da. Cümleleri asla bitirmiyorum. Hep böyle yarım bırakıyorum. Ya burada hiçbir lekem kalmamasına rağmen ne kadar doğal görünüyor. Hiçbir şey sürmemişim gibi. Parlamamı saymazsak. <laughs> Gerçekten yüzüm inanılmaz parlıyor ya. <laughs> Onu saymayalım lütfen. Bu tarafa gerçekten bayıldım. İnanılmaz doğal duruyor. Rengi de daha güzel oturdu. Bu birazcık daha açık kaldı. Maalesef ki cildimin parlaklığından dolayı çok çok az pudra geçeceğim. Şöyle sadece parlayan yerlerin üstüne. Bu pudrayı zaten sürekli övüyorum. Çok çok hoşuma giden bir pudra. Buranın parlaması çok güzel ama şurası da parlamasın yani. Değil mi? Burası da niye parlıyor ki? Evet, şimdi ne yapacağız? Cildimizdeki makyajımız tabii ki bitmedi. Yanaklarımızı böyle daha pembe pembe göstermek için, böyle yazın yanmışız gibi doğal bir pembelik vermek için de birazcık allık süreceğim. Çok çok az çünkü bendeki rengi aşırı koyu. Bunun en sevdiğim yanı parmağınızla çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi aşırı az aldım. Şöyle bir pembelik. Çok tatlı değil mi? <laughs> Böyle birazcık da burnuma. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben bu böyle o yaz pembeliğini çok sevdiğim için böyle birazcık sürüyorum. Birazcık da bu yanağımıza sürelim.
Yani tam yanmış gibi görünüyor. Gerçekten çok seviyorum bu görüntüyü ben. Benim bu şekilde de bir allığım var. Bu tonlardaki allıklar da inanılmaz doğal görünüyor. Yani şu pembeliği de vermiyor. Sadece doğal bir ışıltı veriyor. Çok pembe olduğum için uygulayamayacağım. Ama başka bir zaman söz <laughs> veriyorum uygulayacağım. <laughs> Yani böyle pembe pembe görünmek istemiyorsanız bu tür allıklarla çok daha doğal bir görünüm kazanabilirsiniz. Kontür yapmayacağım ama bronzer uygulayacağım. Şöyle bir renk kullanacağım. Büyük bir fırçayla azıcık alıyorum. Ve varla yok arası. <laughs> İsterseniz şöyle çok az uygulayabilirsiniz yüzünüzün her yerine. Gördüğünüz gibi çok az bir şekilde uyguladım. Yine istiyorsanız çok çok az bir şekilde şöyle highlight'tan alıp şöyle birazcık buralara sürebilirsiniz. Zaten burası aydınlık da çok da etki etmedik. Sadece iki şey kaldı. Biri tabii ki kirpiklerimizi kıvırmak. Kirpiklerinizi kıvırdıktan sonra isterseniz üstüne kahverengi bir rimel de sürebilirsiniz. O da çok doğal durur ama ben sürmeyeceğim. Kirpiklerim birazcık uzun olduğu için çok abartı bir görünüm olmasını istemiyorum bu makyajda. Şimdi de sırada rujumuz var. Aslında ben bunun için çok güzel bir şey önereceğim. Blistex'in pembe bir tane nemlendiricisi var. O kadar güzel renk veriyor ki çok doğal bir renk veriyor. Ama ben de bitti ve yenisini almadım maalesef ki. Rujumu kullanacağım. Birazcık şöyle. Çok hafif sürüyorum. Zaten çok hafif bir rengi var. İşte bu kadar. İsterseniz yine pembe bir rujunuzu alıp böyle parmağınızla çok çok hafif de uygulayabilirsiniz. Yine bu şekilde doğal bir dudak görüntüsü elde edebilirsiniz. Özellikle dudaklarınız biraz daha böyle soluksa, beyaz, mor renkliyse bu uygulamayla dudaklarınız çok güzel ve doğal görünüyor. Evet, makyajımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.